Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı 11.317 işçi alımı hakkında kura çekiminin detaylarına yer vereceğiz. Geçen hafta duyuru yayınlanan Sağlık Bakanlığı temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, klinik destek elemanı, hasta karşılama, elektrikçi, inşaat boyacısı, marangoz, ısıtma sıhhi tesisatçı, bilgisayar sistem kurulum, bakım onarım ve arıza giderme elemanı ve biyomedikal cihaz teknolojileri servis destek elemanı kadrolarında istihdam etmek üzere Türkiye genelinde toplamda 11.317 sürekli işçi alımı yapacağını duyurdu. Arkadaşlar, başvurular dün sona erdi 2 Aralık tarihinde. İşkur üzerinden yapılan başvurulardan sonra adaylar kura çekimine tabi tutulacak. Herhangi bir mülakat olmayacak. Kurada adı çıkanlar hastanelerde direkt işbaşı yapmaya hak kazanacaklar. Bakanlık 28 Aralık tarihinde kura çekiminin yapılacağını duyurdu. Kura çekimi 28 Aralık'ta sabah saat 9'da başlayacak. Biz canlı yayın başladığında takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz arkadaşlar. Açıklama kısmından finans7.com mobil uygulamasının linkini bulabilirsiniz. Burada 3 tane Android, iOS ve Huawei platformlarından uygulamamızı ücretsiz indirerek Sağlık Bakanlığı işçi alımından bildirimle haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra nihai isim listeleri açıklanacak gelecek hafta. Nedir bu nihai isim listesi? Kuraya katılacakların isim listesi. Yani başvurunuz kabul edildi mi edilmeyecek mi orada belli olacak. Bu isim listeleri açıklandığında da biz takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Finans7.com kanalımıza abone olup açıklama kısmından mobil uygulamamızın linkini indirerek kura çekiminden ve isim listelerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dileriz. Öte yandan yorum kısmına başvuru yaptığınız kadroyu ve şehri yazarak kadın erkek diğer adaylarla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz arkadaşlar.